Değerli basın emekçileri, hep, hepiniz e, basın toplantımıza hoş geldiniz. Ben tabii başlarken bu sabah Diyarbakır'da tekrardan özgür basın emekçilerine yönelik bir gözaltı saldırısı gerçekleşti. Onu kınayarak başlamak istiyorum. A K P iktidarı toplumsal desteğini yitirdikçe muhaliflere, partimize, e, basın emekçilerine saldırmaya ve Türkiye'den yükselen alternatif sesi kısmaya çalışmaya devam ediyor. Ama özgür basın geleneğine yönelik saldırı daha özel bir anlam taşıyor. Ne zaman bir e, kırım, bir saldırı operasyonu başlatmak istese A K P iktidarı önce e, Türkiye halklarının özgür haber alma hakkını engellemek için özgür basın geleneğinden gelen basın emekçilerine yönelik bir saldırı gerçekleştiriyor. Dolayısıyla biz bu gözaltıları kınıyoruz ve özgür basın emekçilerinin yanında olduğumuzu, onlarla birlikte dayanıştığımızı ifade etmek istiyoruz. Özgür basın geleneğinden gelen gazeteci arkadaşlarımız hakikatleri söylemeye, hakikat haberciliğini yapmaya her türlü baskı ve saldırıya rağmen devam edeceklerdir. Değerli basın emekçileri, tabii dün büyük bir konferans gerçekleştirdik. Şu anda konferanstan çıkan sonuçları ve yine kongremize giderkenki hazırlık sürecini tamamlamak, tartışmak üzere Merkez Yürütme Kurulumuz toplantı, toplantıda ben konferans sonuç bildirgemi sizlerle paylaşmak için M Y K arasında sizlerin karşısına geldim. Çok uzatmadan dün iki günlük konferansımızda çok derin, çok kapsamlı sizinle konferansımızda ortaya çıkan sonuçları paylaşmak üzere konferans sonuç bildirgemizi paylaşmak istiyorum. Dördüncü Büyük Konferansın sonuç bildirgesi, H D P fikriyatında ve mücadelesinin oluşmasında büyük değerler yaratan yitirdiğimiz bütün yoldaşlarımızı saygı ve minnetle anıyoruz. Zindanlardaki ve sürgündeki arkadaşlarımızı da selamlıyoruz. Beşinci olan Büyük Kongremize giderken yıllardır emek vererek büyüttüğümüz mücadelemizin önemli aşaması olan bir konferans sürecini işlettik ve tamamladık. Türkiye'yi değiştirme, umutlu, eşit ve özgür bir geleceğe taşıma gücümüzü ve inancımızı büyüttük. Bileşenlerimizin de katıldığı il toplantıları ile yedi bölgede gerçekleştirdiğimiz özgün, özgün kadın ve karma konferansımızda yürütülen büyük kapsamlı tartışmaların ardından büyük direniş, büyük yürüyüş şiarıyla altı yedi Haziran tarihinde altı yüz delegenin katılımıyla Ankara'da dördüncü büyük konferansımızı gerçekleştirdik. Dördüncü büyük konferansımıza eleştirel ve öz eleştirel değerlendirmelerde bulunduk. Önümüzdeki dönemin politik ve örgütsel ihtiyaçlarını saptayarak faşist rejime karşı demokratik, özgürlükçü, eşitlikçi bir düzenin kurulmasının ve güçlü demokrasi inşasının adresi olduğumuzun kararlılığını bir kez daha gösterdik.
Konferansımızda demokrasi ittifakını büyütme, demokratik cumhuriyeti inşa etme mücadelemiz ile İmralı tecridini ve cezaevlerindeki hak ihlallerini sonlandırma başta olmak üzere ekonomik kriz, ekolojik talan, tarım, yerel yönetimler, gençlik, engeller, mülteci ve göçmenler, çocuklar ve emekli yaşlılarla ilgili partimizin yol haritasını belirleyen ve Türkiye siyasetini doğrudan etkileyecek kararlar aldık. Ayrıca dördüncü Kadın Konferansımızın da aldığı kararları benimsedik. Tarihsel bir dönemden geçiyoruz. Demokratik kurucu iradeyi esas güç haline getireceğiz. Derin ve çoklu bir kriz yaşayan kapitalizm, sömürüsünü ve hegemonyasını devam ettirmek için bir taraftan Rusya ve NATO merkezli emperyal savaş ve müdahalelerle şiddeti yaymaktadır. Öte taraftan dünyanın yeniden parsellenmek istendiği bu süreçte Ortadoğu bölgesi de enerji sömürüsü sebebiyle önemli bir çatışma bölgesi olmayı sürdürmektedir. Kürtlerin Rojava'da kadınlar öncülüğünde elde ettiği kazanımlar küresel ve bölgesel güçleri rahatsız ederken Orta Doğu'da demokratik yaşamı hedef alan emperyal müdahaleler K D P'nin desteğiyle ve A K P M H P iktidarı eliyle yürütülmektedir. Küresel güçler ve yerel işbirlikçileri bir kez daha Orta Doğu'nun birçok noktasına şiddeti yayarak milyonlarca insanın hem yerinden edilmesine neden olmakta hem de onları uluslararası alanda pazarlık konusu haline getirmektedir. Kapitalist kutupların yaşadığı hegemonya krizinin bir benzeri de Türkiye'de yaşanmaktadır. Çoklu krizin derinleşmesiyle her geçen gün daha fazla güç kaybeden iktidar, faşizan, cinsiyetçi, sömürüye dayalı ve ekolojik yıkıma yol açan politikalarını yükseltmektedir. Dışarıda emperyal gündemle uyumlu olarak şiddeti yayan iktidar, içeride de cezaevlerindeki ölüm ve hak ihlali siyaseti başta olmak üzere her türlü hukuksuzluğa ve zorbalığa yaslanmaktadır. Buna karşı Kürt halkının ve binlerce siyasi tutsağın direnişi sürmekte, kadınlar eril sisteme ve zihniyete karşı alabildiğine çetin bir mücadele vermekte, işçiler ve emekçiler hakları için direnmekte, ekoloji hareketleri sesini yükseltmektedir. Artan toplumsal itirazların ve tepkilerin sistem içi muhalefetle demokratik yaşamı inşaya dönüşmesi mümkün değildir. Çünkü sistem içi muhalif güçler de A K P M H P iktidarının savaş politikalarının arkasına dizilmektedir. Türkiye halklarının demokratik geleceği için tek çözüm sistemin radikal demokratik değişimidir. Çözüm üçüncü yoldur. Demokratik cumhuriyetin inşa edilmesidir. Dördüncü konferansımızda farklı alanlarda mücadeleyi büyütme irademizi bir kez daha güçlü bir şekilde vurguladık.
Türkiye tarihsel bir kırılmadan geçerken ezilenlerin ortak mücadele birliği ile demokratik cumhuriyeti inşa etme kararlılığındayız bu bağlamda. İkinci yüzyılda demokratik cumhuriyeti inşa edeceğiz. Cumhuriyetin geride bıraktığı yüz yıllık zaman diliminde farklı kimliklerin, kültürlerin, ana dillerin ve inançların varlığını inkar eden evrensel temel hakların reddine dayalı demokrasiden yoksun mevcut rejim miadını doldurmuştur. Konferansımız önümüzdeki dönemde demokrasi, eşitlik, özgürlük ve adalet zeminde bir araya gelme iradesini gösterenler olarak demokratik cumhuriyeti inşa hedefine ulaşmak için ortak mücadele ve dayanışmayı güçlendirmeye karar vermiştir. Konferansımız bu kapsamda eşit, özgür ve demokratik bir geleceği, demokratik bir ortak geleceği inşa etmek için herkese birleşik mücadele çağrısı yapmaktadır. Demokrasi İttifakı Türkiye'nin kurucu inşa gücüdür. A K P M H P iktidarının Türkiye'de yarattığı büyük yıkımdan kurtulmanın yapısal sorunlara kalıcı çözümler üretmenin yolu toplumun en geniş kesimleriyle buluşmayı hedefleyen Demokrasi İttifakı'yla mümkündür. Konferansımız Türkiye'de yaşanan çoklu krizin bir sebebi olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini değiştirmeyi, bunun yerine demokratik, özgürlükçü ve eşitlikçi bir düzenin kurulması ile güçlü demokrasinin inşasını temel hedef olarak belirlemiştir. Türkiye halkları ne demokrasi ortadan kaldıran Cumhur İttifakı'na ne de demok ne de vesayetçi geçmişi özleyen eskinin tekrarı muhalefete mecburdur. Bu sebeple üçüncü yol siyasetimizle Demokrasi İttifakı'nı büyütmek ve sokak sokak, mahalle mahalle toplum, toplumsallaştırmak temel hedef olarak belirlenmiştir. Ekonomik krize karşı emeğin mücadelesini yükselteceğiz. Türkiye halkları tarihinin en yüksek işsizlik ve yoksulluk, borçlanma ve mülksüzleşme sürecini yaşıyor. Ek- ekonomik krizin temel sebebi iktidarın sermaye önceleyen politikaları, emek ve emekçi düşmanı ile savaş ve silahlanma harcamalarıdır. Ekonomik kriz bugün milyonlarca insanın açlık sınırı altında yaşamasını neden olurken iktidar savaş politikalarıyla açlık çığlığının duyulmamasını amaçlamaktadır. Bizler bu ülkede emeğin sömürülmesine ve yoksulluğa son vermeye, adaletsizlikleri ve eşitsizlikleri ortadan kaldırmaya, emeğin ve halkların birlikte özgürleşmesine dair kararlılığımızı bir kez daha ortaya koyuyoruz. Savaş ve işgal politikalarına karşı barış ittifakını büyüteceğiz. A K P ve M, A K P M H P iktidarı, NATO ve uluslararası güçlerin onayı ve K D P desteğiyle Kürdistan Federe Bölgesi'ne sınır ötesi harekatlar düzenlemekte, enerji koridorları oluşturmak ve bölgenin demografik yapısını değiştirmek amacıyla Türkiye'de en ufak bir tehdit oluşturmayan Kuzeydoğu Suriye topraklarını işgal edeceğinin sinyallerini vermektedir.
Bu kirli politikayı reddediyor ve lanetliyoruz. Savaşa ve işgale karşı barışı savunmakta ve barış ittifakını büyütmekte kararlıyız. Kürt sorununda demokratik çözüm, Orta Doğu'da büyük barış. A K P M H P iktidarı Kürt düşmanlığını daha fazla arttırarak savaş ve çatışma politikalarını ısrar etmekte ve ülkenin içinde bulunduğu çoklu krizi derinleştirmektedir. Kürt sorunu diyalog ve müzakere temelinde meclis zemini dahil olmak üzere sorunun tüm muhatapları ile demokratik bir şekilde çözülmelidir. Aksi durumda Türkiye'nin ne demokratikleşmesi ne de toplumsal huzura kavuşması mümkün olacaktır. H D P, Kürt sorunun demokratik ve barışçıl çözümü için üzerine düşen her türlü sorumluluğu yerine getirmeye devam edecek ve bu konudaki tutumunda ısrarlı olacaktır. Çözümün önündeki en büyük engel İmralı tecriti son bulmalıdır. Bir haftada çatışma durumunu ihtimalini ortadan kaldırırım diyorum. Ben çözerim, kendime güveniyorum, çözüm için hazırım diyen, ha, çözüm için hazırım ancak devlet de devlet aklı da gereğini yapmalıdır diyen Sayın Öcalan yirmi üç yıldır mutlak tecrit koşullarında tutsak edilmesi Kürt sorununda demokratik ve barışçıl çözüm önündeki en büyük engeldir. Tecrit ile birlikte aynı zamanda Türkiye halklarının da barış hakkı ve umudu gasp edilmektedir. İmralı'dan her daim yükselen barış çığlığına, barış çağrısına kulak verilmelidir. Diyalog ve müzakere odaklı bir çözüm ve bu toprakların on yıllardır ihtiyaç duyduğu barış için İmralı'nın kapıları açılmalı, kendisinin özgür yaşam koşulları sağlanmalıdır. Kadınlar özgürlükte ısrarlı, mücadelede kararlıdır. Dünyanın dört bir yanında savaş, kriz ve şiddet olmadan ayakta duramayan iktidarların estirdiği faşizme ve kapitalist erkek egemen zihniyetine karşı örgütlenmeyi ve mücadeleyi büyütmeyi esas almaya devam ediyoruz. Erkek egemenliğinin benzer biçimlerini farklı gibi sunan iki yolun kadınlar açısından da özgürlük, demokrasi, barış ve eşitlik getirmeyeceğini biliyoruz. Kadın katliamlarına, tacize, tecavüze, çocuk istismarına, ev içinde ve dışında emek sömürüsüne karşı kadın dayanışmasını ve mücadeleyi büyütmekte ısrarcıyız. Kadınların tarihsel kazanımları olan eş başkanlık ve eşit temsiliyetten de İstanbul Sözleşmesi'nden de vazgeçmiyoruz. Bugünü de yarın da biz inşa edeceğiz. H D P eşitliği ve özgürlüğü kazanmak isteyen tüm kesimlerin olduğu gibi gençlerin de partisidir. Bizler tarihten de biliyoruz ki gençlerin ve halkların direnişi savaşlara karşı daima var olmuştur. Şimdinin ve özgür yarının kurucu gücü olan gençlerin Eşitler arası bir siyasal ilişki içerisinde inisiyatif aldı ve özelliğini korudu. H D P yürüyüşünü birlikte güçlendirmeye devam ediyoruz. Bu aynı zamanda özgürlükleri ve nitelikli eğitim, sağlık, barınma ve ulaşım hakkı içinde mücadele eden gençlerin sesine eşlik etmenin de yürüyüşüdür. Bu yürüyüşün gücü ve dinamizmiyle birlikte özgürleşeceğiz. Türkiye halklarının çoğulcu yapısını parlamentoya taşıyacağız. H D P olarak parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine dar ve kısa vadeli çıkar hesaplarla değil, Türkiye halklarının çıkarları temelinde yaklaşıyoruz. Parlamentoyu çoğulcu bir yapıya kavuşturma mücadelemize devam edeceğiz. Biz bu mücadelemizde ezilenlerin, emekçilerin, kadınların, halkların, kültürlerin, inançların, cinsiyet kimliklerin, engellilerin ve gençlerin parlamentoda güçlü bir şekilde temsil edilmesini hedefliyoruz. Bu kapsamda parlamento seçimlerinde statükocu, restorasyoncu güçler ve iktidar bloğu karşısında H D P'nin yolu üçüncü yoldur, demokratik seçenektir. Kişileri değil, ilkeleri konuşacağız. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bizler için esas olan adayın kim olacağı değil, yeni dönem politikalarının ve ilkelerin ne olacağıdır. Partimiz Cumhurbaşkanlığı seçimi için yeni dönemin politikalarını müzakereye açıktır. Bu sürece demokratik dönüşümü hedefleyen ilkeler mütabakatı üzerinden yaklaşıyoruz. Amasız fakatsız H D P'yi savunuyoruz. Partimize açılan kapatma davası, yereldeki kayyum uygulamaları, Kobani davası ve istikrarlı hukuksuzluk ve tutuklamalar ve baskılarla sadece bir parti olarak H D P değil, fikriyatı Türkiye halklarının ortak mücadelesi, demokratik ifade, demokratik iradesi tasfiye edilmek istenmektedir. Kapatılma kaygısına düşmeden H D P'yi ve H D P fikriyatını savunarak ve güçlendirerek yürüyüşümüze devam ediyoruz. H D P sadece güçlü bir muhalefet adresi değildir. Aynı zamanda Türkiye'nin çözüm gücü ve kurucu inşa gücü olma iddiasındadır. H D P'yi savunmak tam da bu zamanda toplumsal itirazı, cesareti ve yeni yaşamın inşasını savunmaktır. Çünkü H D P sekiz Mart, Nevroz ve bir Mayıs meydanlarını dolduran milyonların inanç özgürlüğü ve eşit yurttaşlık mücadelesini sürdüren Alevilerin, erkek egemenliğine karşı mücadele eden kadınların, doğanın talanına karşı duran ekolojistlerin ve bir bütün olarak tüm ezilenlerin partisidir. Bu toplumsal kesimler her türlü kumpasa rağmen asla çaresiz ve seçeneksiz kalmayacaktır. Tarihsel mücadelemizde ve son olarak dördüncü konferansımızda açığa çıkan güç, coşku, kararlılık ve umutla beşinci büyük olan kongremize yürüyoruz. H D P Türkiye'deki tüm sorunların çözümü ve halkların umudu olma iddiasını taşımaya devam edecektir. Umudu ve mücadeleyi büyütmek isteyen, gelecek biziz diyen herkesi bu görkemli yürüyüşe, büyük direniş, büyük yürüyüşe davet ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, e, konferans sonuç bildirgemizi e, sizlerle paylaştık. Sorular varsa konferans ve kongre gündemiyle sorular varsa alacağım. Başka e, soru almayacağım. Bu gündeme dair soru varsa alacağım.
Ez dixwazim pirsekê bipirsim.
E, mijar li ser tenê li ser konferans û kongre ez wekî din e, pirs nagrim.
Baş. Tamam, baş serçava. Hem di konferansê de hem jî di kongreya H D P'ê de gelo meseleya alîkî li gel partî û tevgerên sosyalîst çepgir hûn Tifaqa Demokrasiyê ava dikin. Li aliyê din jî li Bakurê Kurdistanê jî Tifaqa Kurdistanî hûn hewl didin ku ava bikin. Di hilbijartinên herêmî de we ava kiribû. Niha ew avakirina Tifaqa Kurdistanî di çi rewşê de yê û îhtimaleyê ku berfirehtir bibe, zor spas.
E, Kurd, e, yani İttifaka Kurdistanî jî em bi nav e, İttifaka Demokrasî de bi nav dikin. Kar û xebatê wê ittifaqê jî wê berdewam bikin. Türkçe'de tekrar edeyim. E, Kürdistani partilerle olan ittifak çalışmalarımıza demokrasi ittifakımızın bir ayağı, bir parçası olarak değerlendiriyoruz. Bu konudaki çalışmalarımız da devam edecektir yeni dönemde. Sanırım başka soru yok. Geldiğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Tamam. Mühim bu. H Y K devam dikin.